Meclis Başkanı, Meclis Başkanı anlaştık yani Nisan ayında Moldova'ya geliyorsun inşallah.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar, hoş geldiniz.
Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a, Moldova Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Maia Sandu'ya, Türkiye ve Moldova Dışişleri Bakanlarımıza ve Ankara'ya davet edip bana bu görevi tevdi eden Büyükelçimiz Dimitri Croitor Beyefendi'ye teşekkürlerimi sunuyorum. bin dokuz yüz doksan bir yılında bağımsızlığını ilan eden Moldova Cumhuriyeti'ni ilk tanıyan ülke Türkiye Cumhuriyeti olmuştur. Ve o günden bugüne kadar iki ülke arasındaki ilişkiler güçlü bir şekilde ilerlemektedir. Görevimiz iki ülke arasındaki ekonomik ve kültürel işbirliğini en üst seviyeye taşımak ve iki ülke vatandaşlarımıza yardımcı olmaktır. iki bin on dokuz Şubat ayında iki ülke arasında imzalanan anlaşma gereğince kimlikle seyahat dönemi başlamıştır. Malumunuz Rusya ile Ukrayna arasındaki savaş ister istemez bölgedeki tüm ülke ilişkilerinin yavaşlamasına sebep olmuştur. Devam eden savaşın da en kısa sürede sonlanması temennimizdir. Moldova halkının Türk vatandaşlarına olan sevgisi, Türk halkında da en üst seviyede karşılık bulmuştur. Göreve layık görülür görülmez on Şubat tarihinde Marmaris Ticaret Odamızın destekleri ve ev sahipliğinde Büyükelçimizin de katılımlarıyla Marmarisli iş insanlarımız ile bir araya geldik. Moldova Cumhuriyeti ile olan ticaretimizi arttırma konusunda istişarelerde bulunduk. İki ülke vatandaşları arasındaki turizm, ticari ve diğer tüm alanlarda işlem hacminin arttırılması noktasında göreve başladığımız ilk günden itibaren çalışmalar yapmaktayız. Önümüzdeki dönemlerde sizlerin de desteğiyle iki ülke arasındaki faaliyetlerimizi daha üst seviyeye çıkaracağımıza inanıyoruz. Resmi açılışımızın iki ülke vatandaşlarımıza hayırlı olmasını temenni eder, katılımlarınızdan dolayı şükranlarımı sunarım.
Evet, e, ben de ev sahibi kent olma sebebiyle hepinize e, hoş geldiniz diyorum. İyi akşamlar diliyorum.
Evet, e, Moldova ve Türkiye arasındaki ilişkiler iki ülkenin oluşmasından sonra başlamış ama tarihi olarak baktığımızda Osmanlı döneminden başlayan yaklaşık da dört yüz elli yılın üstünde süren bir birlikteliğimiz var aslında. Bu çok kıymetli bir şey ve soydaşlarımızın da yine Moldova'da yaşıyor olması Gagavuz Türklerinin, bu da çok kıymetli ve bizi kültürel olarak birbirine bağlayan bir unsur olarak karşımıza çıkıyor. Yaklaşık bin iki yüzden fazla şirketin Moldova'da ticaret yapıyor olması Türk şirketinin çok önemli. iki buçuk milyon nüfuslu bir ülkede üç yüz bin ziyaretçinin, Moldovalı ziyaretçinin Türkiye'yi turizm hareketinde tercih etmesi çok kıymetli. Ve bugün atılacak olan adımla bu birlikteliğin kuvvetlenerek ilerlemesi hepimizin elinde olacaktır. Bu vesileyle ben, e, bu birlikteliğin, bu başlangıcın, Marmaris'te yapılan bu başlangıcın iki ülke arasındaki dostluğun daha da artarak devam etmesine vesile olmasını diliyor. Hepinize iyi akşamlar diliyorum.
Fahri Konsolosları, bu salonda Moldova'nın dört Fahri Konsolosu var. Kıymetli katılımcılar, öncelikle Moldova hükümeti adına ben hepinizi sevgiyle, saygıyla burada selamlıyorum. Bugün çok önemli bir gün Moldova ve Türkiye arasında. Biz yedinci Fahri Konsolosluğumuzu burada Marmaris'te açıyoruz. Moldova ile Türkiye stratejik ortak. iki bin on sekizde Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Moldova'yı ziyaret etti. O zaman bu anlaşma imzalandı. Moldova ve Türkiye stratejik ortak oldular. Moldova otuz üç yaşında bu yıl oldu. iki bin yirmi dörtte. bin dokuz yüz doksan birde biz kendi bağımsızlığını kazandık. O zaman Sovyet Birliği dağıldı, Moldova bağımsız bir ülke oldu. İlk ülke ki Moldova'nın bağımsızlığını tanıdı, Türkiye. otuz üç sene, otuz üç yıl Türkiye Moldova'nın yanında. Bugün de tekrar Türkiye'yi, Türkiye'nin halkını teşekkür etmek isterim. Sağ olasınız, hani siz bizi yalnız bırakmadınız. Ben beş sene burada Türkiye'de çalışıyorum. Buraya Marmaris'e, Muğla'ya birkaç kere geldim. Biz bu açılışı üç sene önce planladık.
Ama maalesef pandemi geldi, ondan sonra savaş başladı, ondan sonra e, deprem oldu. Açılışı bugünmüş. Ben teşekkür etmeye isterim. Hani zaman buldunuz, bizimle bu akşam barabarsınız. Sağ olasınız. Bize de bu çok çok önemli. Bizim ülkemiz küçük bir ülke. Nüfusu burada söylendi iki buçuk milyon. Ama on beş sene önce Moldova nüfusu dört buçuk milyondu. Nerede iki milyon? iki milyon göç etti. Avrupa'da, Rusya'da bizim insanımız çalışıyor, ekmek kazanıyor, kendi çocuklarını beslemeye çalışıyor. Bu Moldova'nın en büyük problemi işsizlik. Bu üzerinden ben Ticaret ve Sanayi Odası'nda da dün söyledim. Her bir toplantıda da Sayın Valime söyledim, Sayın Belediye Başkanı'na, Sayın Başkanlara kiminle görüştük. Hani biz Moldovalılar, Türk iş insanları Moldova'ya davet ederiz. Neden? Biz isteyiz siz Moldova'da para kazanasınız. Ama aynı zamanda da bizim vatandaşlarımıza iş veresiniz. Bu çok çok önemli. Sizin tecrübeniz bize deyni, Moldovalılara deyni çok önemli. Biz komünizm, sosyalist sisteminde büyümüşüz. Bize talimat Moskova'dan gelmeyecek, biz hiçbir adım yapmazdık. Şimdi açan Türk iş, iş insanları başladı Moldova'ya gelmeye. Biz de dünyayı başladık, e, değil sadece Rusya, Kazakistan, Belarusya. Ama dünyada iki yüz ülke varmış. Bunu bize Türk iş insanları gösteriyor. Biz isteyiz hani Muğla'dan da iş insanları Moldova'ya gelsinler. Gül Hanım söyledi, hani Türkiye'den Moldova'ya gitme vizaya ihtiyacınız yok. Pasaporta ihtiyacınız yok. Türk kimlikle Moldova'ya gidip gelirsiniz. Türkiye ve Moldova arasında ticaret, serbest ticaret anlaşması var. İstanbul'dan Kişinev'e, Moldova'nın başkentine otuz, kırk, elli dakikada gidersiniz. Buradan e, Dalaman'a ve e, Bodrum'a gitmeye, ondan sonra uçakla Ankara'ya geçmeye çok daha vakit alıyor ne kadar e, Türkiye'den Moldova'ya gitme. Moldova'nın iki büyük avantajı var. Kusura bakmayın, ben sizin zamanınızı alıyorum ama ne zaman biz sizi böyle hepsinizi beraber toplayacağız? İlk avantaj, iki sene önce Moldova Avrupa Birliği'nin adayı oldu.
iki bin yirmi üçte Moldova ve Avrupa Birliği müzakereleri başladı. Biz ümit ederiz hani iki bin yirmi dokuzda Moldova Avrupa Birliği'nin üyesi olacak. Biz çok küçüküz. Moldova çok küçük, nüfusu çok az. Avrupa Birliği bizi ütecek, hiç hissetmeyecekler. iki bin yirmi dokuzda siz bugün şirketlerinizi Moldova'da açarsaydınız, sizin şirketleriniz Avrupa Birliği şirketleri olacak. İkinci avantajımız, Moldova'nın sadece iki komşu ülkesi var. Kuzeyden, doğudan ve güneyden Ukrayna. Batıdan da Romanya. Maalesef bizim sınırımızda bugün savaş gidiyor. Ama ümit ederiz hani en kısa zamanda bu savaş bitecek. Sizin şirketleriniz Moldova'da olarsaydı, ben biliyorum hani çok güçlü inşaat şirketleri burada Muğla'da var. Siz kapıyı açtınız, Ukrayna'da başlıyorsunuz çalışma. Buyurun da gelin. Ben anlıyorum hani büyükelçiler, diplomatlar, onlar güzel güzel konuşuyorlar. Ama siz kendi gözünüzden görün. Bizim ülkemiz çok güzel ülke. Ee, biz isteriz bu ülkeyi size göstermeye. Eşsiz yerlerimiz var Moldova'da. Böyle yerler başka yerlerde yok. Moldova'da yerin altına girersiniz, yüz yirmi metre, yüzlerce kilometre arabayla gidersiniz. Bizim dedelerimiz oradan taşları çıkarmışlar, Moldova'nın başkentini inşa etmeye. Bugün en ünlü Moldova'nın malı bizim şaraplarımız. Biz o şarapları orada koruyarız. on iki ay, on iki derece. Hiç değişmiyor. Şarapları koruma en iyi şartlar orada. Turist. Turizm Moldova'da bu kadar gelişmemiş nice burada Türkiye'de. Bu üzerinden bizim Moldovalılar Türkiye'ye geliyor. üç yüz bin turist geliyor. Daha çoyu Antalya'ya gidiyor. Ama biz şimdi Gül Hanım'la anlaştık. Hani Moldova'dan güçlü Türk şirketlerini buraya getireceğiz. Onlarla görüşeceğiz. Hani daha çok turist buraya da Marmaris'e, Muğla'ya gelsinler. Bu güzel, güzel ili görsünler. Ama biz isteriz hani Türkiye'den de turistler Moldova'ya gelsinler. Türkiye'nin nüfusu altmış sekiz milyon, seksen altı milyon, kusura bakmayın. Türkiye'den Moldova'ya sadece otuz bin turist geliyor. Biz isteriz hani bu rakamlar da büyüsünler. Ticaret hacmi ülkelerimiz arasında bir milyar dolara yaklaştı. Biz onu iki milyar dolar yapmayı isteriz. Şimdi biz ithalat Çin'den. Çin bizde dördüncü sırada. Türkiye yedinci. Neden Türkiye dördüncü olmasın? Çin'den mal gelsin diye kırk gün geçer. Türkiye'den iki günde mal orada. Siz Moldova'ya buyurun gelin, kendi mallarınızı Moldova'da satın. Tarımcılık Moldova'da en ünlü sektör. Bizim topraklarımız siyah kara topraklar. Sovyet Birliği'nin zamanında Moldova Sovyet Birliği'nin bahçesi sayılar. Meyveler ne istersin? Sadece portakal ve limon yok. Bana burada dediler ama bizde burada Muğla'da ne kadar istersin portakal ve limon var. Buradan alalım. Moldova'ya satalım. Ben sanıyorum hani bizim ülkelerin arasında Moldova'nın ve e, Muğla ilin arasında potansiyel çok büyük. Bu üzerinden karar verdik bizim Fahri Konsolos'la hani e, seneye Nisan ayında bir grup iş insanları, bürokratları, biz çok isteriz hani vali de olsun bu delegasyonda. Biz Moldova'da kabul etmek isteriz. Biz güzel bir organizasyon size yapalım. Biz size kendi ülkemizi gösterelim. Eminim hani siz de onu beğeneceğiniz, nasıl biz Türkiye'yi severiz. Bugün açılış e, beni çok sevindirdi, çok mutlu etti. Biz iki gün buradayız e, Muğla'da. E, Gül Hanım bizi yalnız bırakmadı. Muğla'yı da gösterdi, Marmaris'i de gösterdi. Ama bir iş, e, ben sanırım siz bunu bilirsiniz, belki hepsi bilmiyor. E, bu aile eşsiz bir aile. Bu ailede iki fahri konsolos. Onlar ikisi de Moldova'nın fahri konsolosları. Biri Gül Hanım, burada Marmaris'te, biri de bizim e, sevgili Serkan Bey, o da Bursa'da bizim fahri konsolosumuz. Biz onları çok severiz. Gül Hanım hayırlı uğurlu olsun. Teşekkür ederim. Sağ olasınız, var olasınız.
Burada Moldova, e, Muğla Marmaris Fahri Konsolosluğumuzun e, seremonisinde bulunmaktan dolayı da çok mutlu olduğumu ifade etmek isterim. E, Moldova ile Türkiye ilişkileri konuşmacılarımız da hepsi anlattılar. Sayın Büyükelçim de Moldova'yı biz sabah da uzun uzun sohbet ettik. Çok güzel anlattı. otuz üç yıldır ilişkilerimiz var ve ilk tanıyan ülke Türkiye. E, bizim ilişkilerimiz tarihin derinliklerinden gelen ilişkiler. Türkiye için Moldova dost ve kardeş bir ülke. İşte burada aynı dili konuşuyoruz. E, kültürel, ekonomik çok güzel ilişkilerimiz var. Sayın Cumhurbaşkanımız ziyaret etti. Yine e, ülkemizde de Moldova'dan e, birçok ziyaretler oluyor. Turizm rakamları verildi. İnşallah biz de bu açılış vesilesiyle öncelikle burada bulunan e, iş adamlarımız, bürokratlarımız, İlgili yerel yöneticilerimiz Moldova'ya ziyaret edeceklerdir. İnşallah biz de gelmeye çalışacağız. Özellikle Marmaris'te Fahri Konsolos Gül Hanım'ın olması da e, turizme ben e, yine Serkan Bey'den dolayı önemli katkı yapacağına inancım tam. E, bu açılış dahi Muğla'da bir harekete neden olacaktır. Bizim e, turizm organizatörlerimiz, biz hep turist almak için uğraşıyoruz. Bu vesileyle biraz da turist verebiliriz. E, Muğla iş adamlarının, odalarının e, Moldova'da yapacakları çok işler olduğunu düşünüyorum. İnşallah bu katkıyı sunacaklardır. E, bu Fahri Konsolos olmadan önce bizim Muğla'da işte Yörük Türkmen Derneğimiz Moldova'ya, Gagavuzya'ya gitmişler ve kültürel ilişkileri Muğla olarak en güzel şekilde sunmuşlar. Onları da tebrik ediyoruz. İnşallah bunlar hepsi artarak devam edecektir. Ben bu duygu düşüncelerle e, Muğla Marmaris Fahri Konsolosumuza Gül Hanım'a hayırlı uğurlu olsun diyorum. E, İnşallah Türkiye, Moldova ekonomik, kültürel e, her alanda ilişkilerde, Muğla ilişkilerinde büyük katkı sunacaktır. Sizleri tekrar saygıyla selamlıyorum.
Derneği yöresel folklor gösterileriyle devam edecek.
Sabun alsın geline, tuz sabun almamış geline, gezmiş o bütün gece. Tuz sabun alsın geline, gezmiş o bütün gece. Sabah olmuş halinde, lobu dola cebimde. Sabah olmuş halinde, lobu dola cebimde. Ay çekirge çekirge, sivri burnu çekirge. Ay çekirge çekirge, sivri burnu çekirge. Ay çekirge darbaya, hop sopa hop da arkaya. Ay çekirge darbaya, hop sopa hop da arkaya. Haydi urun uralım, ayaklarını kıralım. Haydi urun uralım, ayaklarını kıralım. Çekirgeyi naladım, kasabaya yol aldım. Çekirgeyi naladım, kasabaya yol aldım. Beş para verdim yeline, tuz sabun alsın geline. Beş para verdim yeline, tuz sabun alsın geline.
Hay çekirge çekirge, sivri butlu çekirge. Hay çekirge çekirge, sivri butlu çekirge.
Hay gülen de hay gülen, kara dağların Sandalı da sandalı vurulmuş da gane yok Kerimoğlu'nun her yanı da her yanı. Vurulmuş da gane yok Kerimoğlu'nun her yanı da her yanı. Hay dülen de hay dülen, şu dağlarda geyik kalmadı. Hay dülen de hay dülen, şu dağlarda geyik kalmadı. Oy dülen de kör aralım sen oyna, senden başka yiğit kalmadı.
Bunlar kesin Karadeniz.
Biz onu çoktan duyduk.
Dalaman Kültür Merkezi oynatıyor herkesi. Dalamanı sorarsan şu Muğla'nın gözdesi. Dalamanı sorarsan şu Muğla'nın gözdesi. Gidelim, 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 gidelim. Bin arabaya gidelim, bin Dalaman'a gidelim. Dalaman'da varınca düğünlerine gelelim. Hadi!